Anadolu'daki ilk camimiz. Antakya'nın hem kültürel hem de mimarlık hafızasındaki sembol yapılardan birisi. Habib-i Neccar Camii 6 ve 20 Şubat tarihli depremlerde büyük hasar almıştır.
Biz o gün yapılması gerekeni yaptık. İnanıyoruz ki Konya'nın başına bir şey gelse Hataylı kardeşler de aynısını yaparlardı. Türkiye'yi Türkiye yapan da bu birlik beraberlik.
Evet.
Zor zamanda milletimiz bir araya gelmeyi, acıları paylaşmayı, sevinçleri paylaşmayı başarabiliyor. Hatay'la Konya arasında bir gönül bağı oluştu.
Habib-i Neccar Camii'nin ilk kez 7. yüzyılda inşa edildiği düşünülmektedir. 10. yüzyıldaki Bizans hakimiyetinde bir süre kilise olarak kullanılmış ve ardından kentteki Selçuklu hakimiyetiyle birlikte yeniden camiye çevrilmiştir. Caminin bugünkü hali 19. yüzyıla aittir. 1853 yılındaki depremde yıkılmış ve 1863 yılında yenilenmiştir.
Biz o gönül bağı tescillensin, yıllarca unutulmasın diye de Habib-i Neccar'ı yapmayı arzu ettik. İnşallah Haziran gibi tamamlamaya çalışıyoruz. Epey toparlandık, kubbesini falan yaptık.
Çok şükür.